Minyatür Kale YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Yeni bir günde, yeni bir video ile yine karşınızdayım. Ne basketbol, ne handbol, ne de tenis. Biz meşin yuvarlağın peşindeyiz. Minyatür Kale'ye gol atmaya, kazancımıza kazanç katmaya çalışıyoruz ve yeni günde Trendyol Süper Lig'den Eyüpspor, Sivasspor, Konyaspor, Bodrum Futbol Kulübü, Trendyol 1. Lig'den Çorum Futbol Kulübü, Bandırmaspor ve Almanya Bundesliga'dan Werder Bremen Mainz karşılaşmalarını gündeme alacağız. Bunun yanı sıra Suudi Arabistan Pro Ligi'ne de şöyle bir göz atalım derim. Al Hilal, Al Akhdoud, Al İttifak, Al Şabab, Fatih Terim'in takımının maçı, Jorge Jesus'un takımının maçı. Bunları da gündeme alacağız. Toplamda 6 maçı elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizler için yorumlamaya, tahminleştirmeye, kuponlaştırmaya çalışacağım dostlar. Gündemimize geçmeden önce çok kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Emeklerimin karşılığını alabilmem adına sizden ricam kanala abone olmanız ve videoyu beğenmeniz yönünde. Bu şekilde daha geniş kitlelere yayılabilmem, izleyici sayımı arttırabilmem ve doğal olarak emeklerimin karşılığını alabilmem adına bana yardımcı olmuş olursunuz arkadaşlar. Ve gündemimize giriş yapalım. Suudi Arabistan maçlarını şöyle bir sona bırakalım. Önce Trendyol Süper Lig'e bakalım. Sonra Avrupa'nın zirvesine Trendyol 1. Lig'e gideceğiz. Bundesliga, La Liga, İngiltere Premier Lig, İtalya Serie A. Bunlar gelsin de bir rekabet görsün. Trendyol 1. Lig sahnede olacak. Eyüpspor Sivasspor maçıyla başlayalım. Haftayı çok güzel açmıştık Trendyol Süper Lig'de. Pazartesi gününün videosunda bildiğiniz üzere Kasımpaşa Hatayspor maçına 2'den 1 tercihinde bulunduk ve tercihimiz kazandı. 20 oran ile yüzümüz güldü. Değerlendirenleri tebrik ediyorum. Umut ediyorum ki daha nicelerini birlikte Minyatür Kale YouTube kanalında yaşayacağız. Bu tarz tahminlerin devamının gelmesi için de aboneliğiniz ve beğenileriniz fazlasıyla önem arz etmekte, onu vurgulayayım. Eyüpspor Sivasspor'u konuk ediyor. Eyüpspor Trendyol Süper Lig'de 20 maçta 10 galibiyet 6 beraberlik ile 36 puanda 4. sırada haftayı açıyor. Sivasspor 20 maçta 6 galibiyet 5 beraberlik ile 23 puanda 13. sırada haftayı açıyor. Eyüpspor iç sahada evinde çıktığı 9 karşılaşmada, ki evinde oynamıyor aslında maçları, Eyüp Sultan'da oynamıyor. 9 maçta 6 galibiyet 2 beraberlik alırken Sivasspor deplasmanda 9 maçta 2 kez kazanabildi, bir kez sahadan beraberlikle ayrılan taraf oldu. Eyüpspor'da Claro ve Berke Özler sarı kart cezalısı.
Samu Saiz, Leo Dubois, Mitsuo ve Sinan Gümüş sakatlıkları var zaten, bu oyuncuların oynayamayacaklar. Recep Niyaz maalesef büyük ihtimalle sezonu kapattı. Çok talihsiz bir sakatlık, çapraz bağ sakatlığı yaşadı. Ve bunun yanı sıra Taşkın İlter de yine sakat bir diğer isim olarak dikkat çekiyor. Sivasspor'da da önemli eksikler var. Gary Rodriguez ve Efkan Bekiroğlu. <laughs> Efkan ayağının tozuyla sarı kart cezalısı durumunda. Ankara Gücü'nden geldi. O da önemli bir yetenek gerçekten. Kamara bu karşılaşmada yine sakatlığı nedeniyle oynamayacak. Mehmet Albayrak, Eymen Yurtçu ve Erdem Güleç de oynamayacak. Bieganski'nin durumu maç saatinde belli olacak. Eyüpspor akınlarını genellikle sol kanattan Caner Erkin ile gerçekleştiren bir takım. Caner'in ortalarını iyi kullanıyorlar. Bu potansiyeli, Caner'in kaliteli paslarını iyi kullanıyorlar. Ve bu da aslında kanat akınları da aslında Eyüpspor'un maçlarının yüksek korner potansiyelli olmasına neden oluyor. Bakınız Alanyaspor maçında Eyüpspor 11 korner kullanmıştı ve bu karşılaşmada toplamda da 16 korner olmuştu. Yani müthiş bir gerçekten tempo. Sivasspor'un da yine önemli kanat oyuncuları var. Her ne kadar Gary Rodriguez bu karşılaşmada oynamayacak olsa da ben köşe gönderine yenileceğim. 8.5 korner üstten enebilir diyorum dostlar. Konyaspor Bodrum Futbol Kulübü 20.00'da Medaş Konya Büyükşehir Stadyumunda oynanacak mücadelenin hakemi Ümit Öztürk. Yardımcıları Gökhan Barcın ve Murat Altan. Konyaspor bu sezon Trendyol Süper Lig'de 20 maçta topladığı 21 puan ile 15. sırada haftayı açıyor. Bodrum Futbol Kulübü kümede kalma umutlarını yeşertmek istiyor. Lige bir renk kattıkları bu sezon özelinde aşikar. Tarihlerinde ilk kez mücadele ettikleri Süper Lig'de ya özellikle Galatasaray maçı akıllarımızdaki Galatasaray'dan puan koparmaya evlerinde yakınlardı. 20 maçta 4 galibiyet, 4 beraberlik, 16 puan. Kümede kalma yolunda Konyaspor maçı onlar için çok önemli. Konya iç sahada 9 maçta 2 galibiyet, 5 beraberlik ve 2 mağlubiyet. Bodrum deplasmanda 10 maçta 1 galibiyet, 2 beraberlik, 7 mağlubiyet. Konyaspor'da bu karşılaşmada Filip, Boateng ve Damjanovic oynamayacak isimler. Özellikle Filip'in yokluğu önemli. Bodrum Futbol Kulübü'nde Ali Aytemur'un durumu belirsiz, Brazao'nun durumu belirsiz ama oynayabilir diye düşünüyorum bu oyuncular. Tunahan Akpınar, Mustafa Erdilman ve Süleyman Özdemir bu sezon Bodrum Futbol Kulübü forması ile maça çıkmamış 3 isim bu karşılaşmada da oynamayacak ve Hacı ise uyluk kası gerilmesi nedeniyle bu karşılaşmada formasından uzak kalacak gibi görünüyor. Fakat iki takımın da çok formsuz süreçlerden geçtiğini göz önünde bulundurursak ben bu karşılaşmada Bodrum Futbol Kulübü'nün bir sürpriz yapabileceğini düşünüyorum deplasmanda. Maçı kazanırlarsa şaşırmam. Öncelikli önerim ise 0-2 çifte şans veya bir handikap desteğiyle maç sonucu aynı şeye geliyor zaten. İkisi de Bodrumspor'un maçı kaybetmesi anlamına geliyor. Hangisinin oranı yüksek olursa siz oynadığınız anda ona yönelebilirsiniz derim.
Evet, ilk kombinimiz Eyüpspor Sivasspor 8.5 korner üst. Konyaspor Bodrum Futbol Kulübü 0-2 çifte şans şeklinde oluştu. Devam edelim. Çorum Futbol Kulübü Bandırma Spor maçıyla Trendyol 1. Lig'e şöyle bir göz atacağız ama öncesinde videoyu buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyiniz. Çorum Futbol Kulübü Bandırma Spor ile oynuyor. 20.00'da Çorum Şehir Stadyumunda oynanacak bu karşılaşmanın hakemi Yiğit Arslan. Yardımcıları Sezgin Çınar ve Kaan Çalışır. Çorum Futbol Kulübü 21 maçta 8 galibiyet 8 beraberlikle 32 puanda. Bandırma Spor 21 maçta 9 galibiyet 7 beraberlikle 34 puanda. Rekabet dozu bir hayli yüksek Trendyol 1. Lig'de. Sakaryaspor düşme hattında 26 puanla. Çorum sadece 6 puan fazlası var Sakarya'dan. Playoff hattında şu anda. Yani her an her şeyin olabileceği bir lig. Kocaeli Spor biraz arayı açtı götürüyor. Fatih Karagümrük gücüyle bence ilk iki yolunda çok büyük bir potansiyel barındırıyor. Ankara Gücü eğer playoff'a kalırsa eğer oradan çıkabileceğini düşünüyorum. Çok önemli bir kadroları var. Ve tabii ki diğer takımlar da mücadeleyi sürdürüyor. Bu karşılaşmada Çorum Futbol Kulübü'nün kalede Hüseyin, solda Erkan, sağda Kerem. Tandemde Landre ve Kadir'le başlamasını bekliyoruz. Hemen önlerinde Ferhat Yazgan. Orta saha hattında Çatiç, solda Suat, ortada Tunağan ve Atakan ki Tunağan da çok teknik bir oyuncu aslında. Tunağan Ergül daha önce 1461 Trabzon formasında giymişti. Trabzonspor altyapısından yetişmiş bir isim. Gerçekten çok potansiyelli bir oyuncu. İleri uçta ise geçtiğimiz yılın başında tozu dumana katarak sezona giren ama sonrasında beklentilerin altında kalan Vertayt olacak. Bandırma Spor'da kalede Zafer, sağda Rahmetullah, solda Farukcan, tandemde Yağız Dilek ve Sergen. Orta sahanın gerisinde Diniyev oynayacak. Sağda Paulinho, solda Ndongala, Hikmet ve Lazif merkezde ve ileri uçta bir birincilik efsanesi, bir Altay efsanesi Marco Paixão görev yapacak bu karşılaşmada. Tabii Marco Paixão gerçekten müthiş bir oyuncu. Altay'da tozu dumana katan performanslar ortaya koymuştu Paixão. Çok önemli bir isim. Çok gerçekten yetenekli ve bu lig için üst düzey diyebileceğimiz bir isim. Defalarca kez Trendyol 1. Lig'de, şu anki adıyla Trendyol 1. Lig'de gol krallığı yaşamış bir oyuncu Marco Paixão. Bu sezonda Bandırma Spor formasıyla yine önemli işler yapıyor. 21 maça çıktı, 15 ilk 11 olmak üzere ve 8 gol 3 asistlik bir katkı sundu. Gerçekten keşke 28-29 yaşında olsaydı. Şu anda 40 yaşına girdi Marco Paşa ama bir efsane oldu ülkemizde diyebiliriz. Ben bu maçta bol gollü bir mücadele bekliyorum.
Karşılıklı gollerin olacağı bir senaryoda izleyebiliriz. İlk yarı 0.5 üstü yöneleceğim. Onun oranına bakmak istiyorum. Şöyle bir 1.30'lardaysa onu deneyeceğim. Göremedim ancak ilk yarı 0.5 üst tercihi denenebilir. Evet, 1.29'lardan denenebilir. Werder Bremen Mainz karşılaşması ile gündemimizi sürdürelim. 22.30'da başlayacak ve stadyumdaki bu mücadele. Maçın hakemi Petersen, VAR'da ise Stegemann var. Maç saatinde stadyum çevresinde açık bir hava, 2 derecelik bir sıcaklık bekleniyor. Mainz 19 maçta 9 galibiyet 4 beraberlikle 31 puanla 6. sırada haftayı açıyor. Werder Bremen ise 19 maçta 7 galibiyet 6 beraberlikle 27 puanda 9. sırada haftayı açmakta. Werder Bremen iç sahada 9 maçta 2 galibiyet 4 beraberlik. Mainz deplasmanda 9 maçta 4 galibiyet 2 beraberlik. Geçtiğimiz yıllarda hep küme düşme hattında izlemeye aşina olduğumuz Mainz bu sezon performansıyla parmak ısırtıyor. Bundesliga'da Avrupa hattı için mücadele ediyorlar ancak ilerleyen haftalarda çok buralarda barınamayacaklarını, orada Borussia Dortmund'un belki hatta daha da gerilerden Union Berlin bir sürpriz yapabilir. Mönchengladbach'ın, Wolfsburg'un tecrübeleriyle Mainz'ın üzerine geçebileceklerini düşünmekteyim. Yani Werder Bremen'in de aslında kadrosuna baktığımızda kötü bir kadrosu yok. Kalede Zetterer, savunmada üçlü bir hat, Stark, Friedl ve Jung ile başlamalarını bekliyoruz. İşte Bittencourt'tan bahsediyoruz. Çok teknik bir oyuncu yine. Schmidt'ten bahsediyoruz. Teknik bir oyuncu. Linen orta sahada bu ikiliyi tamamlayacak. Solda Kabore, sağda Vesier ile gol arayacaklar. Yine kanatlardan besleyecekler. İleri uçtaki Grul ve Druşuk'u. Mainz'da kalede Zentner'in olmasını bekliyoruz. Savunmada Da Costa, Bell ve Kohr üçlüsü. Ya üçlü savunmayı da Bundesliga'da izlemeye artık çok alıştık. Sol bek pozisyonunda biraz daha defansif bir oyuncu olan Vene ve sağ bekte ise Çaçi görev alacak. Sano Amiri ikilisi ortada. Nebel, Jensung ve Weiper de ileri uçta gol arayacak isimler olacak. Ben yine köşe gönderine sık sık gidilecek bir karşılaşma bekliyorum. Werder Bremen'in özellikle fiziksel forvetlerini, fiziki yapısı iri forvetlerini ortalarla besleyeceğini, diğer tarafta Mainz'de ise Jansung'un kanattan özellikle son çizgiye inip yerden çevireceği toplarla etkili olunabileceğini düşünüyorum. Sık sık köşe gönderi ziyaret edilir diyorum. 8.5 korner üst denenebilir diyorum. 9.5 korner üstte de yönelebiliriz. Oran tatmin edici olmazsa. Daha ne olsun, daha ne olsun dostlar. İkinci videomuzu, ikinci kombinimizi de tamamlamış olduk böylelikle. Ben hatırlatmaya artık utanıyorum ama sizler videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Al Hilal, Al Akhdoud karşılaşması 18.15'te başlayacak. Kingdom Arena'daki bu karşılaşma öncesinde Al Hilal 17 maçta 14 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyette zirvede. Geçtiğimiz hafta beklenmedik bir mağlubiyet aldı Suudi Arabistan Pro Ligi'nde Al Hilal takımı. Al Qadsiah karşısında ki 2-1'de öne geçmişlerdi ama gol iptal oldu. Al Qadsiah son dakikada gol attı, 2-1 kazandı.
Al Hilal beklenmedik bir mağlubiyet aldı. Bunun patlamasını Al Akdud karşısında yapabilirler diye düşünüyorum. Stefan Thomas'ın takımı karşısında yapabilirler diye düşünüyorum. Bu arada Neymar da Santos yolcusu, onu da belirtelim. Al Hilal kariyeri beklenildiği gibi olmadı. Sakatlıklardan çok çekti. Çok maça çıkamadı zaten. Onu Suudi Arabistanlı futbol severler izleyemedi. Bol gollü bir mücadele bekliyorum. Al Hilal'in özellikle gol olup patlamasını bekliyorum. 3.5 gol üst tercihi denenebilir diyorum. Al Ettifak Al Şabab ile oynuyor. Fatih Terim'in takımı Al Şabab. Bu karşılaşmada Senkuyu dışında bir eksiği bulunmuyor. Al Ittifak'ta da herhangi bir eksik bulunmuyor. Al Ettifak 17 maçta 5 galibiyet 4 beraberlik ile 19 puanla 12. sırada. Al Şabab 29 puanla 6. sırada. Al Şabab geçtiğimiz hafta son dakika golüyle Al Fayha'yı 2-1 ile geçmişti. Maça yine damga vuran isim Hamdallah olmuştu kaydettiği 2 golle. Ki zaten Suudi Arabistan liglerinin en çok gol atan oyuncusu. Yani müthiş bir kariyer. En azından Suudi Arabistan futbolu özelinde müthiş bir kariyer Hamdallah'ın ki. Al Nasır'da bir efsane oldu döndü. Al İttifak'ta bir efsane, İttihat'ta bir efsane oldu. Şimdi Al Şabab'da da bir efsane olacaktır diye düşünüyorum. 34 yaşında ama daha bu seviyelerde tabii Suudi Arabistan temposunda rahatlıkla oynayabilecek potansiyelde bir isim. Diğer tarafta Al Ettifak'ın kadrosuna baktığımızda da Al Vehda ile 2-2 berabere kaldıkları maçta Dembele'nin performansı dikkat çekmişti. Vitinho'lu, Wijnaldum'lu, Joao Costa'lı, Radif'li ve Dembele'li önemli bir kadroları var aslında. Çok yabancı oyuncuları var. Üst düzey diyebileceğimiz isim tabii Wijnaldum ve Dembele. Bunların performansları önemli. Bol gollü bir mücadele bekliyorum yine Suudi Arabistan Pro Ligi'nde. Şöyle bir bakalım, 2.5 gol üst 1.50'den denenebilir diyorum. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı dostlar. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinizi sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.